Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altı model Renault Major. Full orijinalmiş. Renault Major'un arkadaşlar Fransa'da üretimi gerçekleşiyordu. üç yüz seksen beş beygir turbo interkol. Hala da etiketleri yanında. Abi bu adamlar arabayı yolda bırakma şansları yok. Vay vay vay. Torpido gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim. Spa Spa Güle. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine böyle enteresan arabalar bulmaya devam ediyoruz. Ya birçoğumuz biliyor tabii bu sektörde olan arkadaşlarımız. Arkadaşlar Arabi'de tır parkındayız şu anda, gördüğünüz gibi tırlar burada. Tabii burada bizim o kadar dikkatimizi çeken araçlar var ama bu daha farklı bir şey oldu bizim için. Sağ olsun Grigori bize arabanın sahibi çekme fırsatını verdi, dedik ha ya ben dedim ha burada bu arabayı gördüm, bu arabayı çekmeden yapamayacağım dedim. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altı model Renault Major. Bir ara Türkiye'de de vardı ama şu anda tabii hala da faaliyette olan var mı bilmiyorum ama ben bunu buldum. Burada bunu çekeceğim. İleride de Hova var. Bakalım onu da bulursam onu da çekeceğim. Arkadaşlar sizlere ufak tefek bilgiler vermeye çalışalım Renault Major hakkında. Araba orijinalmiş arkadaşlar. Full orijinalmiş. Sadece şu altta mazın tamponu ekleme yapılmış ona. Zaten bunu görüyorsunuz. Yani baktığın zaman şöyle ufak bir far var. Ama bu farla da ne kadar yolculuk yapılır o da enteresan bir durumuydu. Tabii ki o yılların araçları ne kadar teknoloji bakacaksın, ne kadar teknoloji bulacaksın ayrı bir şey. Tabii Grigori bize yardımcı oldu sağ olsun, araç hakkında bilgiler vermeye çalıştı bize. Şöyle arkadaşlar interkol bir araç. Renault Major'un arkadaşlar Fransa'da üretimi gerçekleşiyordu. bin dokuz yüz seksen yılından başlayıp bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar üretimi gerçekleştirildi. Bu araçlar ise arkadaşlar bin dokuz yüz doksan altı model. Aynı zamanda şöyle baktığın zaman Ford bağlantısı olduğunu da sizlere söyleyebilirim. Ford Transjantı vardı arkadaşlar. Onlarla bayağı birebir çizgileri, hatları benziyor. Bir ortak yapım çalışması olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şöyle dışarıdan incelememize baktığımız zaman üç tane sileceğimiz var burada. Şöyle gördüğünüz gibi o yıllarda üç silecek. Hatta bir araba D A F'ın D A F'ın en son versiyonlara yüz altı yıllara kadar gelmişti. Ondan sonra bıraktı. Araba sade, diri duruyor. Gerçekten güzel, hoş. İçine de bakacağız. Şöyle dışarıdan sizlere göstereyim. Lastiklerimiz tabii bunlar. Ön taraflar makaslı arkadaşlar. Parabolik makas var onda. Egzoz katalizörümüz, akülerimiz burada. Burada akü arkadaşlar elektriği kesme bir vanası var.
Arkadaşımız buraya e, Grigori bir tane e, park kliması taktı. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar bu mazot depomuz dört yüz litre. Akülerimizi gördünüz. Arkalar körüklü. Hava tüplerini görüyorsunuz. Renault'un da arkadaşlar o yıllarda şaseler genelde bu boyadaydı. Genelde o yıllara ait araçlarda incelediğiniz zaman, baktığınız zaman hemen hemen hepsinin arkadaşlar yaklaşık renkleri, şaselerin renkleri bu renkteydi. Bu renkte olmasının sebebini bilmiyorum ama genelde M A N, Mercedes, Iveco, Renault, diğer markaların hemen hemen hepsi rengi aynı şekildeydi. Şimdi Renault ablemi burada tabii gördük onu. Bunun tabii içeriden açılmasını bekliyor. Evet arkadaşlar, Grigori sağ olsun bize kapatı açtı ama buradan baktığın zaman arkayı görebiliyorsun, yani öyle bir durum söz konusu var. Kaliper, orijinal kaliper petekleri arkadaşlar.
Orijinal.
Hava dağıtım sistemleri burada gördüğünüz gibi. Arabamız kupa yayları, direksiyon rotunu görüyorsunuz vesaire. Burada tesisatımız bu şekilde sade ve şık, yani sade olan bir araç. Şöyle mandalıyla kapatalım. Aa, çok basit bir teknolojiydi ama bu yıl yani mesela Rize'de Spa Spa Rize'de bu araba araçları seksen doksanlı yıllarda Rize'de bir tane vardı, yeşil idi. Hatta bayağı uzun zamanda kullanıldığını sizlere söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar bu araba üç yüz seksen beş beygir turbo interkol bir araç olduğunu bize söylüyor. Şöyle lastik ebatlarımız üç yüz seksen beşe altmış beş yirmi iki buçuk. Şurada gördüğünüz gibi kabini devirme, hava tüplerimiz ve beş yüz elli litrelik bir depoya sahip aracımız. beş yüz, beş yüz elli burası, dört yüz arası dokuz yüz elli litre bir depomuz aracımızda mevcut. Şöyle arkadan aracımızın dışını sizlere göstermiş olduk. Mazot separı burada. Arkadaşlar ilk tanıtımını bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yapıldı. bin dokuz yüz seksenden sonra üretime başladı ve akabinde bin dokuz yüz doksan altı yılında üretimden kalktı. Dediğim gibi az önce belirttiğim gibi bir ara bu araçlar Saviem ve Berlient olarak kabin olarak karşımıza çıktı. Sonra da dediğim gibi yine belirttiğim gibi Ford Transcontinental olarak da serüvenimize devam etti bu aracımız. Arkadaşlar bu aracın ise şöyle baktığım zaman yine o yıllarda çok kullanılan V sekiz motoru da bu araçlarda kullanıldı arkadaşlar. dokuz nokta sekiz litrelik ve on iki litrelik bir motora, aynı zamanda on dört nokta seksen sekiz litrelik V sekiz motora sahipti bu araçlar. Gregory'den izin alıp arabanın içine çekim yapacağız. Dışarıdan anlatacaklarım bu kadar. Şimdi hemen içine girelim ve araç içinden sizlere bilgiler vermeye çalışalım. Gregory sağ olsun aracın içinde açtı bize. Biraz da düzenleme yaptı. Ve aracın içine girelim bakalım aracın içinden bizlere neler sunacak. Bu arada Özbekistanlı kardeşim, o da Bizi izliyormuş YouTube'dan. Sağ olsun, onun da Volvo aracı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda hemen şu kırmızı. Ona da teşekkür ettik. Biraz da tercüman oluyor bize. Rusça bilmediğimiz için Gregi ile iletişimimizi sağlıyor. Arkadaşlar kapı döşemeleri yine karşımıza çıkıyor. Orijinal olarak karşımıza çıkıyor. Kapıyı açma kolumuz var. Şurada yine aracımızın bilgileri var. Şöyle göstereyim sizlere. Hala da etiketleri yanında. Bak şimdi şu kupata, kapıya vurduğun zaman bak sese bak. Harbiden güzel. Yani seksenli yılların, doksanlı yıllarında birçok arabada kelebek cam varken bunda kelebek cam yok ve bu görüntüyü de gerçekten güzel sizlere gösteriyor. Şöyle şu kapının çerçevelerini görelim. Koltuklarımızdan içeri girmeden koltuğumuza bakalım. Şöyle arkadaşlar koltuk ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Yine burada körükleri indirme, kaldırma yerimiz var. Motor frenini arkadaşlar burada yapıyorsun. Yani Asya'ya çalışan ülkelerde genelde araçları arkadaşlar kaptanlar yolda bırakmıyor. Şimdi elektronik araçlara döndü sıra ama Ruslar bu konuda Ukrayna, Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan tarafları olsun Kamazlardan kalan bir alışkanlık var ve abi bu adamlar arabayı yolda bırakma şansları yok. Adamlar arabayı yürütüyorlar. Çok güzel gerçekten. Yani bunların ustalığına ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum ve kimseyi de yola bırakmıyorlar diyebilirim size. Vay vay vay, torpido gerçekten çok güzel. Yani doksan altı model olmasına rağmen torpido gene gerçekten çok temiz ve düzgün duruyor. Şöyle direksiyonuna baktığım zaman arkadaşlar güzel. Şöyle ayak, ayakkabılardan basıyorum buraya. Bastık ve içine girdik. Şimdi Renault'un kilometre orijinal.
А, там уже
<laughs> Kilometre orijinal dedim. Oho, birkaç tur attı diye. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle tuşlara baktım. Ya aslında var ya, Renault arabası konusunda gerçekten Renault birçok donanıma sahipti yani. Birçok özelliği kullanılıyordu. E, ama pek böyle e, şey tutulmadı. Ama mesela Rusya'da, Ukrayna'da özellikle Renault Magnum'u çok diyorlar. Zaten bundan sonra Major'dan sonra zaten premium yerini aldı. Bu silecek arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz otantik sağ sol son sinyal. Bu camlar açma kapama, evet otomatik camlar açma kapama burası. Dörtlü flaşörümüz. Bu filtreyi buradan istiyor arkadaşlar, öyle diyelim sizlere. Diferansiyel kilidi. Bak diferansiyel kilidi de var. Şurada turbo basıncı falan bir dijital görünümlü analog bir yapı var. Burada far lambaları buradan yakabiliyoruz. Ee, burada ise sağ tarafın camını indirebiliyoruz. El gazı arkadaşlar, jikle dediğimiz olay. Kontak anahtarımız motor.
мотор.
Evet arkadaşlar kontak anahtarımız burada bu şekilde sizlere stop yazıları da gösteriyor bize. Burada yazılarımızı gösteriyor. Ya şey çok güzel yani. Şuradan baktığın zaman arkadaşlar gerçekten görüntüsü çok harika bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Yani güzel. Şöyle torpidomuza yine gelecek olursak biraz misafir davetsiz olarak geldik ama sağ olsun araba biraz düzensiz ama olsun, yapacak bir şey yok. Üstte avadanlığımız mevcut. Yine burada torpido gözlerimiz üç tane mevcut. Yüksek kabin orijinal olduğu için arkadaşlar iki yatak yine var araçta. Şöyle altta yine bu şekilde malzemesi, erzağını, tüpünü koyuyor. Şurada yine Renault Magnum'larda alışa olduğumuz el freni, dorse freni mevcut araçta. Kaloriferin de yönlendirme tuşu, yani şu orayı açtığın zaman yukarıya doğru yukarıdaki gözlerden hava sirkülasyonu yapıyor bize. Kaptanımız buzdolabı yerleştirmiş ama e, buzdolabımız arkadaşlar D A F'ın buzdolabı e, uyumlu olmuş oraya. Onu da sizlere söyleyelim. Arkadaşlar burada yine direksiyon ayarlarımızı yapabiliyoruz. Aşağı indirebiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Bu ayarı da burada bu şekilde yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, on altı ileri manuel vitesimiz mevcut aracımızda. Tabii biz Özbekistan kardeşimize söyledik. Bu araba arkadaşlar yirmi tonla yaklaşık yüzde otuz dört civarında bir yakıt sarfiyatı olduğunu bizlere söylüyor. Onun bilgisini sizlere almış olduk. Major'la böyle tesadüf bir video çekmiş olduk. Bunu da arşivlerimde katmak istiyordum. İstanbul'da Eyüp Turaman abinin amcasının arabası vardı. O takoza kaldırılmıştı. Takoza kaldırıldığı için de yani biraz bitik haldeydi. Onu çekemedik ama böyle bir Major bulduk ve derli toplu, gerçekten güzel. Renault teknolojisi yetmişli, seksenli, şey, seksenli doksanlı yıllarda kullanılan, kullandığını sizlere belirtebilirim. Şurada yine bak, hem burada şoförün sağ tarafını, şoför tarafının sağ tarafının cam açması var. Aynı zamanda yine burada yolcu tarafının da camı açma kapama düğmesi mevcut. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi elektrikli perde yok bunda. Alıştık tabii Magnum'larda. Bu perde bu şekilde iki tarafta manuel indiriliyor kalıyor. Yine burada aydınlatma lambalarımız mevcut. İki tarafta da şöyle bu aracın içinden sizlere bu şekilde görsel almış olduk. Major'u sizlere bu şekilde tanıtmış olduk sevgili dostlarım. Gerçekten tesadüf bir şey oldu ve bu şekilde sizlere Major'u tanıtmış olduk. Arkadaşlar elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar Özbek, Özbekistanlı kardeşimin de yardımıyla sizlere bilgi vermeye çalıştık. Kendisine teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olabilirler. Bu videoyu beğendiyseniz paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve altta yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook Ali Samangül'den tır fotoğrafları sayfasının ve sayfaların linklerini aşağıda açıklama kısmına bırakıyorum. O linkleri tıklayarak gelişmelerden haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Evet, Major'dan şöyle inelim.
Мы разговаривали.
Arkadaşlar
А, да ты же мы ж вместе.
sizlere elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar Major'u anlatmaya çalıştık. Grego'ya çok teşekkür ederim. Spa Spa Grego bize bu imkanı verdi. Özbekistanlı kardeşim de bizi takip ediyormuş. İsim neydi?
Uçkun.
Ne?
Uçkun.
Uçkun. Uçkun'a da teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Çok sağ olasın kardeşim.
Sağ ol abi.
Ya, bize bilgileri aldı. Bu da arkadaşımız olsun. Bundan es geçmeyelim dedik. <laughs> Evet.
Ukraine водитель. Брат, у меня тоже такая была. Мне нравится. О, Ver, bende de böyle araba var.
Ne dedi? Al vereyim sana ne diyor ya? <laughs>
Мягкая такая.
Baba turist değiş edelim onu. Arabaya göz koydu ya adam. <laughs> Evet.
Что говорит?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar Renault Major'u anlatmaya çalıştık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arabi'den hepinize selamlar, saygılar.